Evet, Riders of Anadolu'nun yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Şimdi motorumuzu bakımdan aldık. Ee, normal on bin standart e, rutin bakıma getirdim motoru. Buradan çıktık. Şimdi eve doğru gideceğiz. Evet, bu hafta konuşmak istediğim konu şu e, B B K kurye. Aslında onu uygulamalı olarak yapacaktım fakat bununla ilgili tam e, vakit bulamadım açıkçası, öyle söyleyeyim. Zaten normalde de e, geceleri falan böyle kovalayıp akşam evde olduğum zamanlar yaptığım bir e, iş. Free bir iş diyeyim size. Şimdi B B K nasıl çalışıyor abi? B B K kim? E, nasıl çalışabiliriz burada? Şahıs şirketi gerekiyor mu vesaire. Bu kafanızdaki bütün soruları e, bu videoda çözeceğimi e, umuyorum. Şimdi abi B B K kurye şu şekilde çalışıyor. Bunun bir müşteri e, kısmı var. Bir de normal e, kurye kısmı var. İki farklı uygulamaları var Play Store'da. E, zaten e, hepsini açıklama kısmında bulabilirsiniz. iOS işletim sisteminde çalışıyor mu bilmiyorum. Ona da bakarım. E, şimdi uygulama şu şekilde abi. Mesela sen buradan bir arkadaşına paket göndermek istiyorsun. Yani kurye ihtiyacın var. Ama işte ne bileyim kargoya verdiğin zaman İstanbul içi bile olsa işte ertesi güne vesaire falan sarkıyor. Anlık göndermek istiyorsun. Burada B B K senin yardımına koşuyor abi. Uygulamayı açtığımızda güzel bir arayüz karşılıyor bizi. Şu an onu zaten e, ekrana resmini koyabilirsem koyacağım. Yani uygulamalı göstermek istiyordum dediğim gibi fakat e, onu yapamıyorum. Uygulamalı videosunu da çekeceğiz. E, Getir'in yemek videosunda olduğu gibi. Şimdi sen e, güzel bir ana menüsü var uygulamanın. Oradan bütün siparişleri tek tek görüyorsun. Sana uygun olanı, işte sana en yakın olan e, siparişi de ücretini, her şeyini falan tamam ben buna giderim dedikten sonra basıyorsun üstüne, kabul ediyorsun abi. Daha sonrasında müşteriyi arıyorsun. Yani ilk paketi teslim alacağın şeyi. Bak bu abi bizi görmedi mesela. Geç geç. Ben zaten sağa döneceğim şuradan. Şimdi müşteriyi arıyorsun. Diyorsun ki ben geliyorum. Tamam diyor. Onaylaşıyorsunuz. Daha sonrasında da birinci adrese gidiyorsun. Yani teslim alma adresi. Buradan ürününü teslim alıyorsun. Ee, bu arada normal top case'lerle yapmanızı pek önermem. Yani e, bazı eşyalar büyük olabiliyor. İşte ne bileyim boyutu normal küçük olan eşyalar sizin biraz daha işinize geliyor. Ben buradan geçerim ya.
Ee, normal bu kırk üç litre Maxim'in e, top case'i var benim Space'de şu an bildiğiniz gibi. Bununla böyle her paketi alamıyorum, öyle söyleyeyim size. Yani biraz daha büyük o kurye çantalarından olduğu zaman daha rahat edersiniz. Zaten onların da yani ucuzları yüz yirmi iki yüz lira arasında falan değişen fiyatları var. Şimdi abi siparişi teslim aldın. Daha sonrasında da ikinci adrese gidiyorsun. İkinci adrese gitmeden yine teslim edeceğin kişiyi arıyorsun oradan. Diyorsun ki böyle böyle geliyorum, tamam, okey. Yola çıkıyorsun, teslim ediyorsun. Daha sonrasında da ürünü teslim ederken ürünün fotoğrafını çekiyorsun. Bunu sisteme yüklüyorsun. Aynı bu e, trendyol Go'da hani fiş çekip yüklüyoruz ya siparişi aldığımızda. Onun gibi bir mantığı var. E, şimdi bu uygulamada çalışmak için neler yapmamız gerekiyor? Kimler bu uygulamada çalışabilir? Motorum nasıl olması lazım falan gibi kafanızda sorular var. Hemen oraya geleceğim. Daha sonrasında da ücret kısmına geleceğim. Abi her motorla çalışabilirsin. Sana e, uygulama herhangi bir motor şartı koşmuyor. Sen ne güzelsin ya. Maşallah. Hmm, burada kaza olmuş. Hayret, standart bir akşam trafiği gibi yoğunluk var. Neyse, konumuzdan sapmayalım. Şimdi abi motorunun ne olduğunun hiçbir önemi yok. Ben bu işi yapabilirim, benim motorum işte böyle böyle vesaire dersen okeysin. Uygulamayı indiriyorsun, kayıt oluyorsun. Hemen dönüşler sağlanıyor zaten. Uygulaman aktif oluyor. Şimdi şahıs şirketi istemiyor. Tamamen freelance, tamamen patronsuz, başınızda kimsenin olmadığı, yani normal bu esnaf kuryelerden daha patronsuz bir e, model aslında kurye modeli. Başınızda kimse yok. Mesai saati diye bir şey yok. Uygulamayı aç abi, ben şu an aktifim de çalış. İşin vardır. Atıyorum Beykoz'dan Kadıköy'e geçeceksindir. Bakarsın, aa orada paket var. İşte yirmi liralık, otuz liralık falan. Giderken o paketini de atarsın abi. Hem oraya gittiğinde benzin paranı çıkartır. İşte sigara kullanıyorsan sigara paranı çıkartır veya cebine harçlık yapar. Bu açıdan güzel. Genel olarak yapacaksanız bir de bunun esnaf kurye modeli var. Ee, ona normal şahıs şirketinizle giriyorsunuz. Sistem size e, en uygun e, paketleri atıyor. Yani sizin de kazanabileceğiniz hem de karşı tarafın da işine gelecek tar- tarzda paketleri atıyor. Ödeme yöntemleri de şu şekilde. Bir nakit ödeme yöntemi var. Bir de e, kredi kartıyla ödeme yöntemi var. Yani müşteriler için bu online ödeme yöntemi var. Şimdi online ödemede peki biz bunun parasını nasıl alıyoruz? Uygulamaya kayıt olduğumu, kayıt olurken zaten hali hazırda bir I B A N ve hesap numarası vesairesini ilettiğimiz için bunlar bize haftalık olarak hesabımıza yatıyor.
E, esnaf kurye modelinde değil de normal çalışırsak paralar haftadan haftaya biz fatura kesmeden yatıyor. Nakit çalışırsak da zaten nakit direkt bize geliyor. Şimdi bu aralar biraz böyle kurye firmalarına giriş yapacağız. Şurada bir sulama mı var? Ha yok. Yol parladı bir an yerde su var zannettim. Şimdi genel olarak bu aralar e, biraz kurye firmalarına giriş yapacağız. Yemek Sepeti'nin esnaf kurye e, modeli, yani Yemek Sepeti depolarda artık esnaf kurye modeline geçti. Ege ya sen çok hızlı geliyorsun. Ben şuraya geçeyim. Sen de geç abi. Beni salın emniyet şeridine. Biz buradan sohbet muhabbet eşliğinde gidiyoruz. Kimse yok. Şimdi Yemek Sepeti de bildiğiniz gibi getir depo mantığıyla çalışıyordu. Şimdi bunu esnaf kurye modeline çevirdiler. Çok ciddi rakamlar dönüyor orada da. Şimdi buradaki ücretleri vesairesini falan e, yani doğruluğunu teyit etmek için bugün Y K Holding'de e, Kuzguncuk'taki şey Nakkaştepe'deki Y K Holding'de görüşme sağladım. Kendilerinden rica ettim. E, bir sözleşme aldım. Sözleşmeyi inceleyeceğiz. İşte ücretler, fiyatlar ne durumda, ne gibi şeyler kazanıyoruz. Kendi motorumuzla işte ne bileyim motoru kaplıyorlar mı, çanta veriyorlar mı vesaire falan. Bütün bu durumlara gireceğiz. Ee, önümüzdeki hafta da Yemek Sepeti'nin bu esnaf kurye modeliyle ilgili bir video çekiyor olacağım. Detaylı bir şekilde. Hatta imkanınız olursa kendileriyle kısa bir sürede işte bir ay iki ay gibi çalışıp kendilerini deneyimleme şansınız olursa bunu size daha iyi aktarma e, tarafındayım. Çünkü biliyorsunuz ben e, yani oradan buradan duyduğum bilgilerle değil de kendim deneyimleyerek bunu size aktarmayı daha çok seviyorum. Yalnız bir şey fark ettim. Ben yarım gaz gidiyorum, yüz gördüm. Oo. Oo, güzel, güzel. Şimdi e, kendi deneyimlerim doğrultusunda size orada deneyimlediğim bilgileri aktarmaya çalışıyorum. O yüzden e, kendileriyle kısa bir süre de olsa çalışma imkanınız olursa bu güzel olur. Hem neyin ne olduğunu, işte depoda ne gibi muhabbetler dönüyor, birisi bize pas-, patronluk taslamaya çalışıyor mu veya ne gibi baskı altındayız vesaire, bunları aktarmış olacağım. Genel olarak bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Ee, güzel bir otoban videosu oldu. İnşallah sesimiz çok kötü çıkmamıştır. Şu yeni mikrofonumuz da gelse artık. Normal yaka mikrofonuyla videoları yapıyorum. Bunun öncesinde de zaten şeyle kullandığım kameramın direkt dahili mikrofonuyla yapıyordum. Onda ses zaten çok kötüydü bildiğiniz üzere. Ee, daha yakın zamanda daha iyi mikrofonlarımız olduktan sonra artık otoban, viraj, çamur, yağmur falan her yerde çalışacağız.
Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Motorunuza iyi bakın. Ee, bir ömür. Uzun bir süre. Kanka ne yapıyorsun ya? Uzun bir süre motorunuzu kullanın. Gereksiz hızlanmalardan, işte ne bileyim ani gaz açmalardan kaçının. Şey gibi oldu ya. Ee, dur onun ismini hatırlayacağım. Büyüklerin küçüklerine, yani büyüklerin yaşı küçük olan insanlara söylediği şey neydi ya? Nasihat. Nasihat verir gibi hissettim şu an kendimi. Ama dikkat edin yani. Trafikte hiçbir şeyin affı yok. Anlık bir kazayla sakat kalabiliriz. Hayatımızı kaybedebiliriz. Sevdiklerimizin canını sıkabiliriz. Bunlar olmasın abi. Sessizce ne? Sakin. Gidelim, gelelim. Ben bugün yoruldum ya. Sabahtan ya videoyu kapatmamışım. Bir dahaki videoda görüşmek <laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ee, dediğim gibi esnaf kuryenin de şey yemek sepetinin de esnaf kurye modelini merak ediyorsanız haftaya e, görüşmek üzere diyeyim artık. Hoşça kalın. Bay bay. Sağa baktım. Serbest. Taksici kanka ne yapıyorsun sen? Tamam. Orası şu insancıklar çekilsin şuradan. Ben şuradan kaçarım. Şuradan tersten kaçayım ya. Yaya şeridini çok işgal etmeden. Hop ben geldim. Soldan araba çıkacak. Adam var. Kadın sağına bakmıyor. Hop soldan araba. Güzel. Yavaş. Serbest. Hmm, girilmez tabelası. Burada da girilmez tabelası. O zaman buradan. O kedinin rengi ne güzelmiş öyle ya. Bu yolu açtılar mı? Açmışlar galiba. Hop. Pardon kanka. Hop. Ters şerit. Sanki sola da... Ya şu minibüsün şurada olması çok kötü. Kadın karşıdan karşıya geçecekti. Önüne geçti anasını satayım. Otobüs de sola dönecek. Ben de sola döneceğim. Otobüs kanka. Oo yer kum. Burada kayılır. Bayağı kayılır.
Fiyat kanka. Ne yapıyoruz? Şuradan bir aradan kaçayım. Hop, o geri vites lambası yanıyormuş. Az kalsın biçiyordu bizi. Ben bir benzin alayım. Aa, kırmızı ışık. Bugün biraz dalgınız sanki ya. Hadi de. Ben şuradan bir benzin alayım kendime. Ama ne yapsam? Orada da yaparım o işi ya. Tamam. Nereye geleyim? Yok, ben geldim. Şu kamerayı da arkaya atayım. Full abi. Mikrofonumuzu da alalım.